Hiç aynaya baktın mı gerçekten? Orada sadece yüzünü mü gördün, yoksa sana bakan bir bakışı mı fark ettin? Her gün gördüğün o yüz, sen misin? Yoksa seni izleyen biri mi var o gözlerin içinde? Hayat dediğimiz şey, çoğu zaman sadece geçip giden görüntülerden ibaret gibi. Ama bazı anlar vardır, her şey donar. Bir ses gelir içinden. Bir soru. Ben kimim? Neden buradayım? Beni gören, bilen, duyan biri var mı gerçekten? Ve işte tam orada, felsefenin sustuğu, kelimelerin titrediği yerde bir ihtiyaç uyanır. Tanımak. Ama öyle birini ki varlığın sebebi odur. Çünkü insan varoluşunun merkezinde boşlukla değil, hakikatle yaşamak ister. Ve işte bu yüzden Allah'ı tanımak sadece bir inanç meselesi değil, varlığımızı anlamlandırmanın en derin yoludur. Ama dikkat et, onu tanımanın ilk adımı, onu tam anlamıyla asla idrak edemeyeceğimizi bilmektir. İbni Arabi der ki, Allah kendisinden başka hiçbir şeyin tam anlamıyla bilemeyeceği bir varlıktır. Ve işte bu fark ediş, gerçek tanımaya açılan kapının eşiğidir. Allah'ı tanımanın kalple başlayan yolculuğu. Tanımak dediğimiz şey, çoğu zaman zihnin işi gibi görünür. Bir ismi öğrenmek, bir tanımı ezberlemek, bir sıfatı akılda tutmak. Ama Allah'ı tanımak, bu, zihnin sınırlı alanını aşan bambaşka bir yolculuktur. Çünkü onu tanımak için önce kalbin gözünü açmak gerekir. İbni Arabi'ye göre marifetullah, yani Allah'ı tanıma, akıl yürütmenin ötesinde bir haldir. İlimle başlar ama hakiki bilgiye yakîn ile ulaşılır ve yakîn sadece okumakla değil, yaşayarak öğrenmekle gelir. Allah görünen her şeyde izini bırakmıştır. Göklerin düzeninde, toprağın sabrında, bir annenin merhametinde. Ama insanın asıl görevi bu izleri sadece görmek değil, o izlerin sahibini hissedebilmek. Marifetullah, Allah'ın varlığına dair bilgi değil, Allah'la yaşanan bir yakınlık halidir. Ve bu hal dille anlatılmaz, ancak hal ile anlaşılır. İşte bu yüzden Allah'ı tanımak önce insanın kendi kalbinde başlar. Ve kalp ne zaman ki secdeye varır, asıl bilgi işte o zaman başlar. Eğer sen de kalbinle anlamaya çalışıyorsan ve bu yolculukta bir ses, bir işaret, bir dost arıyorsan, biz buradayız. Her yorum bu yolculukta bir başka yüreğe dokunur. Bir düşünceni, bir hissini ya da sadece ben de arıyorum cümlesini bizimle paylaş. Çünkü hakikatin kapısı bazen bir cümleyle aralanır ve belki de o cümle senin kaleminden dökülecek.
İnsanın en çok baktığı yüz genellikle kendi yüzüdür ama en az tanıdığı da. Çünkü ne zaman aynaya baksak gördüğümüz şey yalnızca bir görüntüdür, bir yansıma, bir silüet. Ama ya asıl hakikat o görüntünün ardındaysa? İbni Arabi'ye göre insan, Allah'ın isim ve sıfatlarının yeryüzündeki en kapsamlı yansımasıdır. Bunun anlamı şudur: İnsan hem Rahman'dan bir rahmet taşır, hem Halık'tan bir üretme kudreti, hem de Vedud'dan bir sevme yetisi. Bu yüzden kişi, kendine baktıkça aslında sadece ben dediği sınırlı varlığı görmez. Aynı zamanda Allah'ın isimlerinden izler taşır ve bu izler onu tanımanın ipuçlarıdır. Ama burada ince bir çizgi vardır. İnsan aynadır ama ayna değildir. Görüntüyü yansıtır ama görüntüye sahip değildir. İşte bu yüzden İbni Arabi der ki, İnsan kendini ne kadar tanırsa Rabbi hakkında da o kadar bilgi sahibi olur. Bu cümle Hazreti Peygamber'in o meşhur sözüyle yankılanır. Kendini bilen Rabbini bilir. Ama bu bilmek yalnızca nefsin sınırlarını öğrenmekle sınırlı değildir. Aynı zamanda nefsin ne olmadığını da bilmektir. Çünkü insanın asıl yolculuğu ben kimim sorusunun ötesine geçip ben aslında hiçim, o ise her şeydir diyebildiği noktada başlar. Ve bu fark ediş kibirle değil, huşu ile gelir. Zeka ile değil, tevazu ile. Aynaya her baktığında sadece yüzünü değil, arkandaki hakikati aramaya başlarsan, işte o zaman tanımanın kapısı aralanır. Bazı insanlar göğe bakar, sadece bulut görür. Bazıları bakar, bir işaret sezer, bir düzen, bir irade, bir el. Tüm varlık sahnesini tek bir merkeze bağlayan bir bilinç hisseder. İbn Arabi'nin en çok tartışılan ama en derin görüşlerinden biri budur. Vahdetül vücud, yani varlığın birliği. Ama bu çok yanlış anlaşılan bir kavramdır. İbni Arabi her şey Allah'tır demez. Der ki, gerçek varlık sadece Allah'a aittir. Diğer tüm varlıklar onun varlığının gölgeleri gibidir. Bunu şöyle düşün. Güneş varken yerde sayısız gölge oluşur. Ama o gölgelerin hiçbiri güneş değildir. Yine de hepsi ondan haber verir. İşte biz eşyaya bakarken bu gölgelerdeki ışığı görmeye çağrılırız. Bu, dış dünyayı reddetmek değil, dış dünyada içte saklı olanı görmek demektir. İşte bu yüzden İbni Arabi'nin tevhidi sadece kelime değil, bir bakış biçimidir. Ağaçta dalları gören değil, dalda kudreti fark eden bir gözdür onun gözü.
Her çiçekte onun zarafetini, her ölümde onun takdirini, her doğumda onun rahmetini gören bir bakış. Ama bu görüş büyük bir dikkat ister. Çünkü tevhidin bu inceliği bazen çok kolay yanlış anlaşılır. Bu yüzden İbni Arabi bu hakikati hep mecazlarla anlatır. Gerçek varlık sadece Allah'a mahsustur. Onun dışındaki her şey vardır gibi görünen ama hakikatte ona muhtaç olan bir yokluk halidir. İşte bu yüzden Allah'ı tanımak sadece camiye gitmekle, ibadet etmekle sınırlı değildir. O, tüm varlıkta tecelli eder ve Allah'ı tanıyan onu sadece secdede değil, bir çiçeğin açışında, bir dostun tebessümünde, bir rüzgarın temasında da görmeye başlar. Ve o zaman insan şunu idrak eder: her şey ondan, her şey onunla ve her şey yine onadır. Yaratılmışlar arasında biri vardır ki, topraktan gelir ama göklere açılır, sınırlıdır ama sonsuzluğu arar. İşte o varlığa insan denir. Ama İbni Arabi'ye göre her insan aynı değildir. Çünkü her tohum ağaç olmaz ve her nefes hakikate yürümez. İnsanların içinde bazıları vardır ki, varlık aynasında en berrak yansıyanlar onlardır. İşte bu kişiye insanı kamil denir. İnsanı kamil, kendi nefsini tanımış, benliğinin karanlıklarını aşmış ve Allah'ın isim ve sıfatlarını hem idrak hem temsil edebilmiş kimsedir. O bir peygamber, bir veli, bir mürşit olabilir. Ama unutmamak gerekir. Bu bir üstünlük değil, bir emanetin farkına varma halidir. Çünkü insanı kamil kendine dönüp ben oldum demez. Aksine ben yokum, sadece o var der. Ve bu söz bir bilgi değil, bir haldir. İbn Arabi'ye göre Allah, kendi isim ve sıfatlarını tam anlamıyla en güzel şekilde insanı kamilin gönlünde yansıtır. Tıpkı mükemmel bir aynanın görüntüyü bozmadan aktarması gibi. Ama bu aynalık da dikkat ister. Çünkü insanı kamil Allah değildir. Ama ondan geleni yansıtır. Bir ayna gibi ışığı vermez, sadece geçirir. Ve işte bu yüzden ona bakıldığında insanın gözü aynada değil, ışıkta takılır. Peki bu ne demek? Bu, insanın potansiyelinin ilahi bir çağrıya açık olduğunu gösterir. Her insan bu aynayı parlatabilir. Her insan bu hakikate uyanabilir. Ama önce nefsini kırmalı, kalbini açmalı ve benliğini aşmalıdır. Ve en sonunda insanı kamil olmak bir ulaşılan makam değil, her nefeste yeniden başlanan bir yolculuktur.
Hayat bazen bir uçurum gibi gelir insana. Bir yanında sevgi, öbür yanında nefret, bir yanın aydınlıkla parlar, diğer yanın gölgede kalır ve sen ikisinin ortasında yürürsün. İbni Arabi bu ikilikleri basit bir karşıtlık olarak görmez. Çünkü ona göre her zıttın içinde zıddının izi vardır ve hiçbir şey mutlak anlamda yalnız değildir. Gecenin kalbinde sabahın tohumu gizlidir. Bir gözyaşının ucunda bir hikmet damlar. Bir kırılmanın ardından bir tevazu doğar. Ve bazen bir çirkinlik gibi görünen şey de ilahi bir güzelliğin üzeri örtülmüştür. İbni Arabi'nin bakışı şudur: her şey Allah'ın yaratmasıdır. Ve Allah, Rahman ve Rahim olduğu kadar Kahhar ve Cebbar'dır da. Bu demek değildir ki çirkinlik güzeldir, zulüm rahmettir. Hayır. Ama bazen çirkinlikte güzelliğe çağrı, kötülükte iyiliğe vesile, karanlıkta ışığı arama ihtiyacı gizlidir. Bu, insanın sınanmasıdır ve sınavın içinde saklı olan sır, Allah'ı her halükarda görebilmektir. Ama sadece gözüyle değil, gönlüyle bakabilen için. İbni Arabi der ki, Allah her şeyde tecelli eder ama bazen o tecelli örtülür. İşte hikmet de buradadır. Görünmeyeni sezmek, örtülünün altındaki gerçeği fark edebilmek. Bu farkındalık insana öfke değil, sükunet getirir. Çünkü bilir ki hiçbir şey başıboş değil, her şey bir ölçüyle yaratılmıştır. Ve bazen o ölçü kalbin en çok sıkıştığı yerde saklıdır. Bazı sorular vardır ki cevabı insanın dilinde değil, dizlerindedir. Ve insan ancak diz çökünce gerçekten konuşmaya başlar. İbni Arabi, Allah'ı tanımanın bir kul çabası olmadığını söylerken aslında bize çok önemli bir şeyi hatırlatır. Tanımak istemek bizimdir, tanınmayı dilemek O'nundur. Ve bu fark, arayanla bulunan arasındaki sır çizgisidir. Kul, kendince çabalar, okur, düşünür, dua eder, tefekkür eder. Ama bütün bu gayretlerin sonunda asıl olan şey sadece bir lütuftur. Allah dilemezse o bilinmez. Çünkü o bilinmeyi murad ederse tanınır. Bu düşünce insana şunu hatırlatır. Sen ne kadar bilgiyle dolarsan dol, hakiki marifet kalbe inmedikçe bir hiçtir. Ve o iniş sadece Allah'ın izniyle olur. İşte bu yüzden İbni Arabi, Allah'ı tanımak aslında Allah'ın kendisini bize tanıtmasıdır der. Bu ifade insanın haddini bilmesidir. Kendini yüceltmeden acziyetini bir bilinç olarak kabul etmesidir. Modern insan her şeyi kontrol etmek ister. Bilmek, hakim olmak, hüküm vermek.
Ama Allah hakkında konuşurken hüküm değil, hürmet gerekir. Çünkü Allah kendini dilediğine açar ve o açılış bir kitabın sayfası gibi değil, bir kalbin yumuşaması gibi gerçekleşir. Bazen bir gecede, bazen bir bakışta, bazen bir sessizlikte olur bu tanınma hali. Ve insan o an şunu fark eder. Ben yıllardır bir kapının önünde durmuşum. Ama o kapıyı açan ben değilim, O'ydu. İşte marifetullah'ın sırrı da buradadır. Bilgiyle değil, lütufla gelen bir yaklaşıklık. Kulun değil, Rabbin dilediği zaman gerçekleşen bir buluşma. Ve bu fark ediş, insana kibir değil, secde getirir. İnsan bazen en büyük engeli dışarıda arar. Dünyada, sistemde, kaderde, çevrede. Oysa en kalın duvar çoğu zaman içimizdedir. Benliktir o duvarın adı. Ve ne zaman ki insan kendine ben der, o duvar biraz daha yükselir. İbni Arabi, Allah'a yakınlaşmanın önündeki en büyük perde olarak nefsin kendisini görür. Çünkü ben diyen biri henüz o diyemez. Kendinde mutlak bir varlık vehmeden bir kalp, Allah'ın mutlak varlığına yer açamaz. Benlik, sadece kibirle değil, çoğu zaman farkında olunmayan bir aidiyetle beslenir. Benim düşüncem, benim duam, benim ibadetim. Benim diyerek söylenen her şey aslında beni biraz daha kalınlaştırır. Ama Allah'a giden yol, benliği inceltmekten geçer. Kırmak değil. Zaten kırmak da bir eylemdir, yine benliktir. Ama şeffaflaştırmak, kendini perde olmaktan çıkarmak. İbn Arabi'ye göre bu yolculukta insan şunu fark etmeye başlar. Ben dediğim şey aslında geçici bir gölgedir. Ve ben o gölgeye tutundukça ışığın kaynağını göremem. İşte bu yüzden o der ki, sen yoksan o vardır. Yani kendini sildiğin oranda hakikate yaklaşabilirsin. Ama bu silinme bir yok oluş değil, bir dönüşümdür. Kendini bırakmak, Allah'ta yok olmak değil, Allah'ın varlığını kabul ederek kendini olması gereken yere koymaktır. Yani merkezde sen değil, o vardır ve sen ancak onunla var olursun. Bu farkındalık insanı huzura taşır. Çünkü sorumluluğu ben yapacağım yükünden alır. Ben teslim oldum, hafifliğine bırakır. Ve işte o zaman kalpte bir yer açılır. O yerden ışık sızar. Tüm bu sözler aslında ne bir anlatının sonu ne de bir bilginin nihayeti. Çünkü Allah'ı tanıma yolculuğu kelimelerle başlar ama kelimesizlikle derinleşir. Her bilme hali bir bilmemeye çıkar ve insan en sonunda şunu fısıldar kendi içinden. Ben seni anlayamam ama sensiz de anlayamam hiçbir şeyi.
İbni Arabi'nin gösterdiği bu yol, bilginin değil, yakınlığın yoludur. Ve bu yakınlık göze değil, gönüle düşen bir ışıktır. Bu videonun sonunda bir karar verme, bir yön belirleme zamanı olabilir senin için. İster bir kelimeyle, ister bir susuşla, ister bir yorumla, bir iz bırak. Ben bu yoldayım diyorsan yaz. Henüz bilmiyorum ama hissediyorum diyorsan onu da yaz. Çünkü bu sayfa senin yolculuğuna şahitlik etsin. Ve kim bilir, senin bıraktığın bir cümle bir başkasının gönlünde Allah'a açılan ilk kapı olabilir.